A B D'de keyfi gözaltı iddiası. Doktor Furkan Dölek'ten endişe verici haberler var. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beşten bu yana Teksas'taki El Paso East Montana gözaltı merkezinde tutulan Türk bilim insanı Doktor Furkan Dölek için halen bir iddianame hazırlanmadı ve mahkeme tarihi belirlenmedi. Ailesi ve avukatları bu durumu keyfi gözaltı olarak yorumluyor. Zira A B D yasalarına göre vatandaş olmayan tutukluların makul süre içinde hakim karşısına çıkarılması gerekiyor. Dahası A B D Anayasası'nın Due Process Clause maddesi keyfi gözaltıyı yasaklıyor. Uluslararası Sivil ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'nin dokuzuncu ve onuncu maddeleri de kişilerin özgürlüğünden keyfi biçimde mahrum bırakılamayacağını ve tüm tutuklulara insanca davranılması gerektiğini hükme bağlıyor. Avukatların aktardığına göre aynı merkezde bulunan diğer tutuklular yaklaşık iki hafta içinde duruşma gününü öğrenmişken Doktor Dölek'in dosyasında hala iddianame bile hazırlanmadı. Yapılan dilekçeler de yanıtsız kaldı. Ailesi ayrıca Doktor Dölek'in tutulduğu merkezdeki koşullarında son derece yetersiz olduğunu aktarıyor. Kolombiyalı ve Honduraslı kartellerin yemeklerini çaldığı, hatta darp ettiği, ağır hükümlülerle kırmızı, turuncu ve mavi tulumlu tutuklularla aynı koğuşta tutulduğu, el sabununun dahi bulunmadığı, küçücük bir şampuanla hem duş alıp hem çamaşır yıkamak zorunda bırakıldığı, uyuşturucu bağımlılarının krizleri nedeniyle gece boyunca uyumanın mümkün olmadığı, çetelerin koğuşta eşya ve hatta dışkı fırlattıkları, son on gündür kimseye hava alma izni verilmediği ve Covid belirtileri olan kişilere ilaç sağlanmadığı. Doktor Dölek yakınlarına başıma bir şey gelirse sorumlusu I C E'tir şeklinde mesaj iletti. Aile, TASC'ın kendisine atadığı avukatlardan memnun olduklarını fakat Adalet Bakanlığı'ndan tek beklentilerinin davanın daha fazla gecikmeden iddianameyle ilerlemesi, mahkeme tarihinin belirlenip resmi olarak bildirilmesi ve bu süreçte Doktor Dölek'in sağlık güvenliğinin insani koşullar altında sağlanması olduğunu ifade ediyor. Bu amaçla bir Change nokta org imza kampanyası başlatıldı. Dünya çapındaki fizikçiler de Doktor Dölek için referans mektupları yazdı. Siz de bu imza kampanyasına katılarak Doktor Furkan Dölek'e destek olabilirsiniz.